Merhabalar, ben Hasan Mutlu. Jandarma Genel Komutanlığı'nda uzun yıllar haberleşme ve bilgi sistem subayı olarak çalıştım. Yapay zeka, haberleşme güvenliği ve siber güvenlik alanlarında kamuda farklı görevlerde bulundum. Ardından bu yıl itibariyle emekli oldum ve Gais Siber Güvenlik şirketinde, Gais Security şirketinde şu anda genel müdür yardımcısı olarak çalışmaktayım. Sektöre katkı sağlamaya devam ediyorum. Bugün sizlere Offensive Security nedir, neden ihtiyaç duyulur konularını birazcık açıklamaya çalışacağım. Hep siber güvenlik deyince aklımıza bir savunma yapısı veya kurgusu geliyor. Ama savunma kurgusunu yapabilmek için, doğru kurguyu yapabilmek için aynı saldırganlar gibi hackerlar veya black hat hacker dediğimiz o saldırgan gruplar gibi sistemlerimizin saldırılıp test edilmesi gerekiyor. Bu sayede sistemlerimize hackerlar hedef olarak aldığında nasıl müdahale edilebileceğini veya hangi alanları kapatmamız gerektiğini görüyoruz. Başta en çok bilinen hizmet türü burada sızma testi veya penetration test diye bilinen sektördeki test yöntemidir. Burada çeşitli yöntemler var. Tamamen hiç bilinmezlikle beraber black box gibi dışarıdan da saldırılabiliyor. Veya zaman zaman white box, gray box dediğimiz çeşitli yöntemlerle daha fazla bilgileri aldığımız şekilde çeşitli dünya standardındaki metodolojilerle karşımızdaki firmamızın ürününü veya devlet sistemini veya sistemleri veya yazılımları kontrol ediyoruz, saldırıyoruz, açıklıklarını ve zafiyetlerini buluyoruz. Ardından bu zafiyetlerle ilgili karşımızdaki partnerimize bir rapor sunuyoruz. Bu raporda hangi zafiyet onlar için daha kritik ve öncelikle kapatılmalı, hangileri daha sonra bırakılabilir, saldırı yüzeyinde daha küçük zararlar yaratır gibi bilgileri de veriyoruz. Ve ardından karşımızdaki partnerimiz biz bunları düzelttik dediğinde de tekrar kontrolünü yaptığımız sisteme sızma testi hizmet ediyoruz. Bunun yanında APT grupları dediğimiz sürekli saldıran ve daha çok devlet veya büyük kurumları hedefe alan büyük paralar veya siyasi görüşler, büyük paralar maddi hedeflerle veya siyasi hedeflerle saldıran gruplar var. Devlet destekli de olduğunu görüyoruz çoğunlukla. Bunlar bir kurumu veya Bir firmayı hedefe aldığında öyle bir gün, bir ay, 2 ay uğraşmıyorlar. Gerekirse doğru hedefe girebilmek için yıllarca uğraştıkları örnekler var. Bunu simüle ettiğimiz Red Team dediğimiz hizmetimiz var. Yine bu sadece bizim özelimizde değil, bütün sektörde bu hizmetler bulunabiliyor. Red Team hizmetinde de bir yıl boyunca 7/24 her güncellemede her an sistemlerdeki açıklıklara bakıyoruz. Bu biraz daha o standart dışı verilen bir hizmet olup zaman zaman mantık hataları dahil olmak üzere mesela bir alışveriş sitesinde 10 bin liralık bir sepet yapıp 1 liralık ödemeyle bu sistemden çıkabilir miyim gibi sisteme farklı konularda da zarar verebilecek mantık hataları dahil olmak üzere kurumların güvenliğine katkılar sunuyoruz. Ve burada bulunan zafiyetleri zamana bağlı kalmaksızın hemen ilgili kurumlara iletip güvenliğin sıkılaştırılmasını sağlıyoruz. Bunun yanında adli bilişim hizmetleri ve benzeri hizmetler Offensive Security'nin arasında, Offensive Security servislerinin arasında sayılabilir. Offensive Security servisleri aslında bizim dışarıdan gördüğümüz saldırı yüzeyinin veya içerideki saldırı yüzeyinin, siber savunma ve siber güvenlik iki kavram. Savunma deyince hep dışarıya karşı düşünüyoruz. Ama aslında dünyada da baktığımızda birçok saldırı aslında iç unsurların tetiklemesiyle, küskün bir çalışan, farklı bir görüşteki birisinin ortaya çıkması veya içeriden rüşvet verilmiş birisinin zararlıyı içeriye enjekte etmesi gibi şekillerle gündeme gelebiliyor. Offensive Security hizmetleri buralarda saldırı yüzeyinin kapatılması, ufaltılması ve aslında bence en önemlisi partnerimizin veya çalıştığımızın kurumun en basit hedef olmamasını sağlıyor. Saldırganlar da aslında maddi motivasyonla saldırıyorsa adam iş diyeceğimiz bir kavram harcıyor. Bir maliyeti var. Dolayısıyla en yüksek karı elde edebileceği en düşük maliyetli hedefe saldırıyor. %100 güvenlik imkansız diyoruz hep biz siber güvenlik uzmanları. %100 güvenlik imkansızsa %100'e yakın en yakın yere ulaşmak bizi aslında diğer saldırı yüzeyi büyük kişilerin arkasına atacaktır. Siber saldırganlar ilk bizi değil diğer firma veya kurumları hedef alacaktır diyebiliriz. Kısaca Offensive Security kurumlara, firmalara bu şekilde hizmet veren bir alan diyebiliriz.